Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz işte dün burada videomuzu bitirdik. Burada da videomuzu açtık arkadaşlar. Ve gidiyoruz o zaman biz. Şimdi evimizi yapmaya çok az kaldı demeyeyim size. Şimdi arkadaşlar buradan bakabilir miyiz bakalım. Bakabilmiyoruz. Tamam. O zaman evimizi yapalım arkadaşlar. Ve dünkü videoya hiçbir like gelmemiş. Yani like gelmedi. Arkadaşlar bir yoruma bakmışım. Biri yoruma 3 yazmış diye bütün ablalarımla video gelecek. Birden de ev yapı falan arkadaşlar gelecek böyle falan. Böylesi videolarda gelecek yani arkadaşlar. Bırakmayacağım. Biraz halsizim arkadaşlar. Çünkü başım çok ağrıyor. Başım ağrıyor ağrıyor size video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi yeni yeni yerler açıyoruz ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapıdan ses geldi. Neyse arkadaşlar. Garajımızı aldık. Garaj, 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 garaj. Garajımızı satın aldık şükür. Abi şurada bir tane işte şuradan da şöyle şurada. Bakın buradan araba alabiliriz. Hayır, bisikletler bunlar. Araba. Huruk muruk bisikletimiz. Eskiden bisiklet sürüyorduk. Şimdi de araba süreceğiz. Tamam. Tamam bebeğim. Evet. Böyle bir yer. Ve şöyle. Onun paramız var arkadaşlar. İstediğimiz kadar harcayalım. Abi kas var. Arabayı nasıl yer lan burası? Evet, buradan da böyle. Şimdi gidelim paralarımızı alalım arkadaşlar. Abi az para yığılmamış. Çok güzel. Abi bu ne lan? Abi bir dakika şimdi. Geliyorum. Evet arkadaşlar gel. Şöyle çıkmıştım 2 dakikalık arkadaşlar. Şöyle bir tane yerimiz oldu. Şöyle şuraya. Garaj gibi bir şey. Arkadaşlar. Böyle. 27 milyon. Oğlum buradan çıkamayacağız.
Hop. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Aman. Kapıyı açmak anladım. Şimdi bunu şöyle şöyle yapardık ama dışarıya yapabiliyor muyuz? Hayır. Ve belki biz 2 dakikalık bunu açacağız oğlum. Oh of. Hani. Abi arkadaşlar evden ses geliyor. Kaydı da durduruyorum, gidip bakıyorum. Şimdi bakıp geliyorum. Kediymiş ya arkadaşlar. Dur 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 dur. Kediymiş arkadaşlar. Oğlum bak bu kediyi ben öpüp geliyorum. Evet arkadaşlar kediyi öptüm. Öpücük yaptım. Gidelim şunu şöyle. Abi garaj mı burası? Garaj olabilmez. Garaj olabilmiyor. Bilemez. Nasıl olabilir? Nasıl? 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 Evet. Hem de biraz uykum var arkadaşlar. Akşam uyumadım. Videolarımı izliyordum. Abi bu ne? Neyse. Abi araba almak istiyorum. Böyle. Oldu mu? Aa, hamburger var. Şuradan bir otur biraz. Oturalım. Böyle açmışız. Karnımız acından ölüyor. Tamam, şunu yiyelim. Şöyle yiyelim. Abi çok güzel tattı biliyor musunuz? Ellerinize sağlık arkadaşlar. Ha fidan. Neyse. Şuna bir tane daha sıkı. Çok güzel lan. Neyse. Biz önümüze devam edelim. Şöyle. Abi halaldir. Aa, burada televizyon da açabileceğiz. Televizyon, televizyon. Oh ya, aa. Hiçbir şey olmamış.
Evet. Arkadaşlar sesler geliyorsa çok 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 sizden çok özür dilerim ama hem ablam bir şeye bakıyor arkadaşlar, bir de kedi koşturuyor arkadaşlar, sinirleniyorum yani. Şimdi kediyi öldüreceğim vallahi. Ya. Ya. Bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Labo, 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 servis labo. Şu minik şey. Neyse. Abi duvar ver bize. Duvar, duvar, bu ne? Abi çıka çıka duruyor bu da. Abi paraya bakın. Lütfen biriniz paraya bakın. Şuraya bakın. İnce kaç paramız vardı arkadaşlar? Tamam mı? Şimdi kaç paramız oldu? Ya bu para çok gidiyor ya. Vallahi çok gidiyor ya. Abicim. Abi buraya kapı ekleyin, bile bir şey ekleyin, yemin ederim. Sinirleniyorum. Vallahi sinirleniyorum kardeş. Bitti mi? Bitti mi? Evet. Evet. Abi yeri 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 ezdim abi ya. Bıktık ya, bıktık. Oğlum şu eve bakın ya. Ki bölümde bunu yaptık ya. Ben bir gerizek. Onu karıştırmayalım biraz, bunu yapamam. Söyleyemedim ya. Yani hadi. Aa, ikinci kat. Şükür ya Rabbim, ikinci kata çıkabildik. Abi kaç kat var bundan? Çok korkuyorum. Mama. Abi para düzdüğümüzde kaç bin lira? Tamam. Abi ben de beyaz oldum. Ve buradan gidiyorum. Bir dakika. Buradan da böyle battıktan sonra bak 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 bak. Neyse. Şurada şöyle zıpladık mı? Evet bebeğim. Abi bakın, burası bizim cukul evimiz. Burası bizim harika evimiz. Yani ikisine de her şeyini. Bir dakika şimdi şuradan arka kapılarımızı açalım. Şuna bak, kapı sesi çıkıyor. Öyle mi? Hı.
Evet. Evet. Çok güzel oldu bence. Ya bir harika yaptık evimizi. Burada hiçbir şey yapmak gerek. O zaman Hey yarabbim. Abi çok uykum geliyor aman video çekeceğim. Benim uykumu kaçıran video. Hadi uyu. Ay kaç dakika oldu? 10 dakika tamam. Arkadaşlar o zaman bugün de burada bitirelim böyle ananım. Böyle. Şurada bitirelim arkadaşlar. Şu güzel. Ay senin. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Sizi çok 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 öperim arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerine gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.